VZR'ler anlatıyorum bu bölümünde kiracı hangi durumda evden çıkarılamaz bunu konuşacağız. Ben Hasan Mert Çakmak. Öncelikle kiracınız kirayı düzenli ödüyorsa, tıkır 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 kiraları yatırıyorsa evden çıkaramazsınız. Ev ciddi bir tadilat istemiyorsa, dökülmediyse, sıvasında boyasında ciddi bir hasar yoksa evden çıkartmanız mümkün değil. Ve akabinde komşular eğer ciddi bir şikayette bulunmuyor, bunu yazılı bir şekilde beyan etmiyorsa, yani imza kampanyasına varana kadar bir çalışma yoksa evden çıkartmanız mümkün değil. Ve tabii kiracınız 10 yılı doldurmamış ise çıkartma hakkına sahip değilsiniz. Ve tabii en önemli maddede kiracınızın tahliye taahhütnamesi yok ise kiracıyı çıkartmanız mümkün olmayabilir. Kısacası mutlaka bir emlakçıdan yardım alınız, kendi başınıza ev vermeyiniz, sonra dizlerinizi dövünebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, esen kalın.